Ligin üst sıralarında yer alan Hearts evinde Rangers'ı konuk etti. Maç boyunca tempo inişli çıkışlı ilerlerken topun her iki yönde hızlı geçişleri izleyenlerde heyecan yarattı. Taraftarlar özellikle ikinci yarıdaki taktiksel hamleler ve oyunun ritmindeki değişimler üzerinde yoğunlaştı.
Hearts Rangers maçında beraberiz. Nick Walsh mücadelenin hakemi. Derek McInnes ev sahibi takımın koçu. Danny Royle konuk takımın menajeri ve gol geliyor. Offside var mı yok mu? Offside diyorlar. Rangers sarı formayla gol attı ama gol offside gerekçesiyle değer kazanmadı. Hearts hücumu. Bu plase az farkla dışarı gitti. Butland'ın kalesindeki tehlike. Hearts adeta bir peri masalı yazıyor İskoçya'da. Celtic'in, Rangers'ın hegemonyasındaki İskoçya'da Hearts sürpriz lider ve şampiyonluğun sürpriz adayı. Müsait bir pozisyon ama sonuç gelmiyor. Raskin sonuç alamadı. Diomande ile başlayan atak. Sert şut. Kalesinde kaleci Şovalov, devamı gelmiyor. Hearts mükemmel verkaçlar ve tek toplarla çıkıyor. Sert şut sonuç getirmiyor. Köşe vuruşu. Orta içeriye kafa ve gol. Braga orta, kafa, top ağlarda. Dakika otuz sekiz. Findlay. Findlay'in golü. İşte Braga burada alıyor. Tekrar veriyor. Offside yok. Orta Kyziridis ve gol.
Bu golden üç dakika sonra. Dakika kırk iki. Shankland. Shankland. Kalecinin inanılmaz hatası var. Butland. Shankland iki sıfır. Görüntüler ikinci yarıdan. Klas hareketler. Ortaya gol pozisyonu kaçtı. Shankland. Üçüncü gole çok yaklaştı ev sahibi. Rangers kalesi bomboştu. Mükemmel seri. Shankland bu kez de kaleciye takılıyor Butland. Shankland üçüncü gole çok yaklaşıyor. Önemli bir fırsat. Son anda müdahale. Farkı azaltma çabası Glasgow Rangers. Elle oynama itirazları. Orta içeriye. Kafa. Karambol top dışarıya. Offside yok. Uzun bir pas. İnanılmaz bir anlaşmazlık. Çok ağır kalıyor. Ve bu ağırlığı affetmeyen bir isim var. Chermiti doksan artı beş. Glasgow Rangers golü buluyor Hearts karşısında. doksan artı beşte Chermiti müthiş bir koşu yapıyor bakın. Hızlı bir şekilde rakibi Kent'i burada yeniyor ama maçı Hearts iki bir alıyor.